Herkese selamlar dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Benim bu, bu videomda sizlere bilgisayarda alan nasıl açılır onu göstereceğim. Dostlarım öncelikle yapmanız gereken arama çubuğundan ayarlar yazıp ayarlara girmek oluyor. Ayarlara girdikten sonra dostlarım e, size şu an büyük halde görünüyor. Sistem yazan kısma giriyorsunuz. Sistem yazan kısma girdikten sonra dostlarım e, açılan kısımda sol taraftan depolama var. Depolamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Depolamaya girdikten sonra burada bizim sistemimizin kurulan e, yani C kısmı e, geldi şu an. Dostlarım öncelikle buradan e, şu kısımlara, yani benim göstereceğim kısma girin ki alanınız biraz daha açılsın. Şimdi geçici dosyalar kısmı var. Geçici dosyalara basıyorsunuz. Geçici dosyalara bastıktan sonra burada bir tarama yapıyor. Taramadan sonra zaten bu mavi şey bitecek. Şimdi göreceksiniz. Ha, bitti de zaten. Ee, görmüş olduğunuz gibi dostlarım burada benim e, yani hem otomatik işaretlemiş hem de kendinize buradan işaretleyebilirsiniz. Bunları işaretledikten sonra dostlarım e, burada dosyaları kaldırın var. Dosyaları kaldırın diyorsunuz ve yani bilgisayarınızda az da olsa alanınız açılacak arkadaşlar. E, bunları yaptıktan sonra e, bilgisayarınızda alan açıldığında fark edebilirsiniz arkadaşlar. E, yani bunların e, hepsi bilgisayarda e, yani hani diyelim siz bir dosya sildiniz ya, o dosyaların kalıntıları gibi bir şey oluyor, onu söyleyeyim. Yani bilgisayardan hepsi tamamen çıkmıyor. Geçici dosyalar kısmına geliyor. Siz de buradan sildikten sonra alanınızı daha iyi hale getirmiş olursunuz arkadaşlar. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim açmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmına belirtebilir ya da açıklama kısmına Discord ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Dostlarım bu arada görmüş olduğunuz gibi bitirdi. Buradan e, yine hangisi e, fazla boyutluysa silebilirsiniz. Geri dönüşüm kutusu fazla boyutlu, silebilirim, hiç sıkıntı değil. E, o da size kalmış bir şey. E, bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanet olun.